Merhabalar, ben uzman diyetisyen Sidar Bezeng. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü Halk Sağlığı Başkanlığı'na bağlı Bulaşıcı Olmayan Hastalıklar Biriminde görev yapmaktayım. Kurumumuzda gerek yaptığımız özel gün ve etkinlik taramalarında, gerekse geri bildirimlerde hipertansiyon, diyabet ve obezite tanısı almış çalışan arkadaşlarımızın olduğunu tespit ettik. Müdürlüğümüzce de uygun görülmesi üzerine 18 Mart 2024 tarihinde Beslenme ve Diyet Polikliniğimizi aktif hale getirdik. Kurumda çalışan 218 arkadaşımızı şu 6 aylık süreçte polikliniğimize kabul ettik. Bunların takiplerini ve beslenme tedavilerini diyetisyen Sema Çayan arkadaşımızla birlikte polikliniğimizde devam ettirmekteyiz. Polikliniğimizi açmamızın bir diğer sebebi de kurumda çalışan arkadaşlarımızın dışarıdaki hastanelere ya da polikliniklere gitmeden mesai saatleri içerisinde hizmet almalarını sağlamak. Polikliniğimizde çeşitli kronik hastalıkları olan arkadaşlarımızın beslenme tedavilerini düzenlemekteyiz. Öncelikle boy kilo ölçümlerini yapıp ondan sonra vücut analizlerini yaparak sağlıklı beslenmelerin nasıl olacağı şeklinde onlara eğitimler vermekteyiz ve süreçlerini daha iyi hale getirmeleri için onları takip etmekteyiz.